Arkadaşlar ailem bunu istiyordu. Çok güzel. Hadi. İstediğim bu. Tam istediğimdi valla. Tam istediğim buydu. En sevdiğim. Çıkartınca bunu yiyeceğim. Acıktım. Bunu 20 dakika süresini başlatalım. 20 dakika. 20.
Çöz beni Arap saçı.
Ay tam istediğim gibi bu.
Valla.
Bir yapıştı. Çok güzel. Düşmüyor. Bunu saate ayarlıyorum. Saat nerede ayol? Heh. 10 dakika mı kursak 20 dakika mı? 20 dakika kuralım. Çünkü ben gerçekten çok hastayım ve 20 dakika bunu kurmak istiyorum. 20. Başım çatlıyor böyle. Bir şeyler oldu.
Bana kızartayım.
Çıkartmayacağım
Tamam.
beni. Yok. Okula bile ben bir kere bunu götürmüştüm arkadaşlar. Aynısı vardı. Götürdü bir kere, öğretmen dedi ki bu ne? Burası bakım yeri mi dedi. 20 dakika, 0, 10 dakika. Yok 12 dakika. Yok yok 100 dakika ya.
Xwedê çok hoş e. İyi.
Arkadaşlar 10 dakika veriyorum.
Bak bak.
Hadi bir yemeği o değil ya. Kim attı?
Bak bak senin küçük kızın var ya küçük. Bak bak senin küçük bücürün var ya bak ablası. Gülcan ablan.
Gördüm. Çok iyi geliyor şu an.
Ya bunu ben Ferhat abi bekliyorum. Bekleyin. Arkadaşlar geldi. Ferhat abim saniyeye başladı. Ben 20 dakika istedim. O da 20 dakika yaptı. Başım.
Arap saçına döndü.
Başım.
Sana gıt kızardın mı?
Başım ağrıyor.
Niye?
İşte. Hadi tam istediğim gibi çıktı bu.
Çöz beni Arap
Kopmuyor. Bir tane yiyeyim. Tadı güzel. Yemek istiyorum. Ne yapayım size? Yılbaşı sesi açmışlar. Tam böyle. Bakın. Arkadaşlar daha yapışkan değil herhalde. Keşke yapmasaydım.
Arap saçı.
Niye burada oturmuyorsun?
Arkadaşlar bay bay. Videomuz kadar da kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça yapın. Bay bay. Ne diyeceğimi unuttum arkadaşlar hastalıktan. Bay bay.